Dün akşamki sağanak yağış ve fırtınadan cami komple gitmiş arkadaşlar. Şurada yol vardı. Toprak yerdeki. O da gitmiş yol komple. Şu ileride gördüğünüz yer arkadaşlar normalde asfalt yol. Asfalt yol komple dereye gitmiş. Şu an orada hiç yol yok. Gördüğünüz gibi taşlar ortaya çıkmış. Bir de istimlak duvarı var. Arka tarafında yine gördüğünüz gibi yoldan bir parça kalmış. Şimdi o tarafa geçiş komple gitti yani şu köylere geçiş yok. Bu köylere artık geçiş yok arkadaşlar. Yani bu yol yapılmadan köyden ne inebilirler ne çıkabilirler. Anca şu şekilde ormandan abi buraya gelip buradan da bu köprüden yürüme karşıya geçecekler. Şu yola gelecekler. Başka türlü geçiş yok. Komple geç. Yol gitmiş artık. Yol yok. Gördüğünüz gibi yol bitmiş. Camide zaten sadece minare kalmış. Ulan çocuk ne yapıyorsun lan? Camiye doğru mu işiyorsun? <laughs> Bir tanesini yakaladık arkadaşlar. Çocuk açmış. Gördüğünüz gibi minarenin yanında işiyor. <laughs> Bu görüntü <laughs> milyon dolarlık bir görüntü. Lan ne yapıyorsun orada?
Ha.
<laughs> Minarenin yanında işiyor.
Ha.
Kaçtı. Arka tarafa doğru kaçtı.
Seni alacağım
Cami yerle bir olmuş. Şu an cami gördüğünüz gibi yok. Komple yok olmuş.
O da sıkıntı oldu ha.
Ha.
Orada hep
Cami
duvar olayı ben kurtarmıyorum. Duvarın faydası var.
komple komple yol şu an gitmiş. Yol yok. Artık köylere geçişler yasak.
Buna geçmiş yani. O tamam. Aynen o tutmaya kurtarıyor.
O duvar devam edecek o zaman. O duvar ha öyle devam edecek.
Ya şimdi bizim de hayatçıktan daha taş gibi.
Arabayı da ta oraya sürüklemiş. Bu araba arkadaşlar sürüklenmiş, oraya gelmiş, orada o şekilde kalmış. Yani bizim çocuk da burada. Eski caminin avlusunda şu anda oyun oynuyor. Benden işemişti. Bakın cami. Bu da minaresi sadece.